İyi günler Burhan Bey. Rahatsız etmiyorum ya.
Rica ederim hanımefendi, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun şöyle oturun lütfen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bu kez kitap almaya değil, kitap satmaya geldim Burhan Bey.
Bu çok eski, değerli bir şeye benziyor.
Evet, bu dedemin Bağdat'tan dönerken getirdiği Türkçe-Arapça el yazması bir sözlük.
Ben Türkçe, Arapça çok sözlük gördüm ama bu kadar kapsamlısını görmemiştim.
Bu kitap Kaşgarlı Mahmud'a ait Arapça-Türkçe sözlük. Adı da Divanü Ligat Türk. Kitabın şöyle baş tarafını çevirebilir misiniz? Ah, işte bakın burada yazar kendisiyle ilgili bilgi veriyor. Bey babama dedemin söylediğine göre bu kitabın orijinal el yazması değil. Yani Kaşgarlı Mahmud'un el yazması değil. Dedemin söylediğine göre bu onun ölümünden 192 yıl sonra Şamlı Mehmet adında bir hattat tarafından çoğaltılmış tek kopya. Türkçemizin en değerli el yazmalarından biri.
Evet, öyle görünüyor. Hanımefendi, bunu gerçekten satmak mı istiyorsunuz?
Satmak istemiyorum ama geçim sıkıntısı içindeyiz. Babamın vefatından sonra da elde avuçta satacak bir şey kalmadı. Hiç olmazsa doğru birinin eline geçsin ve değerini bulsun diye getirdim size.
Düşündüğünüz bir miktar var mı hanımefendi?
Doğrusunu isterseniz size güveniyoruz. Kaça uygun görürseniz ona satalım.
Teşekkür ederim hanımefendi. Siz hiç merak buyurmayın. Kitap gerçek değerini buluncaya kadar kimseye satmayacağımdan emin olabilirsiniz. Size biraz avans vermemi ister misiniz?
Sizi sıkıntıya sokmayacaksa memnun olurum. Çok teşekkür ederim Burhan Bey.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
İyi günler Burhan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim, hoş geldiniz.
Sorması ayıp olmazsa çıkan hanımefendi Paşazadelerin kızı değil mi?
Evet efendim, bir el yazması kitapları varmış da onu satmaya gelmiş.
Hayat ne kadar acımasız, öyle değil mi efendim?
Çok haklısınız.
Sahi, ısmarladığım kitap geldi mi acaba?
Gelmedi efendim ama sanırım yarın gelecek.
Peki, iyi günler. Yarın görüşürüz. İyi çalışmalar Burhan Bey.
Kaşgarlı Mahmut, Divanı Lügati Türk. 1025 yılında Kaşgar'da doğdum. Adım Mahmut. Babamın adı Hüseyin, dedemin adı Mehmet. Babam Barskanlı'dır. Bu kitabı yazmaya 1071 yılı Mayıs ayının ilk günlerinde başladım.
De!
4 kez gözden geçirdikten, iyice süzdükten sonra 1073 yılında bitirdim.
De benim güzel Dora atım. Hadi şimdi bir de bu yerdeki koyun postunu alırsak babamız bizi kutlayacaktır. He? Eh. Eh.
Aferin Mahmut. Aferin sana.
Aferin Mahmut. Aferin evlat. Aferin sana.
Bu çocuk büyüyünce çok yaman bir asker olacak.
Yalnızca asker mi? İyi bir katip de olacak. Şimdiden hem okuyor hem yazıyor. Çok büyük adam olacak.
Dayıları gibi yaban ellere kalkıp gitmesin de ne yaparsa yapsın.
Baba! Baba! Nasıldım? İyi miydim? Başardım mı?
Daha çok ekmek yemen gerekecek oğlum.
Barskanlı beyim, öyle çok ekmek yemesine de gerek yok.
Yok yok, daha öğreneceği çok şey var. Çevremizde binlerce soydaşımız var. İnsanın bilgili olması için önce kendi dilini öğrenmesi gerekir. Tüm börtü böcek, atmaca, kuş, çiçek, ağaç, at ne varsa ismini bellemeli. İnsan ne kadar sözcük bilirse o kadar geniş düşünür, o kadar geniş konuşur, geniş anlar.
Sade ata binmeyeceğim baba. Türk, Türkmen, Oğuz, Çiğil, Yağma ve Kırgız boylarının bütün ağız ve lehçelerini öğrenerek her kardeşimle konuşacağım.
İnanın bana beyim, bu çocuk çok yaman olacak, çok.
Hadi bakalım, hayırlısı.
Barskanlı Hüseyin Bey'in gerçekten korktuğu başına gelmişti. Bağdat'a gidip gelenlerle konuşa konuşa Kaşgarlı Mahmud'un içine öyle bir ateş düştü ki, yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak, onların kültürlerini, dillerini öğrenmek için yanıp tutuşuyordu.
Siz ki dilleri üç kelimeden ibaret göçebelersiniz. O dillerle değil konuşmak, su bile istenemez. Bundan böyle herkes bizim dilimizi konuşacak. Başka dil konuşmayı bütün kullarıma yasaklıyorum.
Oysa Bağdat'ta insanların kendi dillerini konuşamadıklarını, hatta halifenin yardımcılarından birinin kendisinden habersiz Türkçe kitap okuduğunu duyduğu zaman onu öldürttüğünü öğrenince şöyle haykırmıştı.
Haksızlık bu. Bizim dilimiz dünyanın en zengin dillerinden biridir. Bunu da herkese kanıtlayacağım. Siz de göreceksiniz.
Kaşgarlı Mahmud, Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden Karahanlı Devleti'nden çok büyük destek gördü. Türkçenin gelişip serpilmeye başladığı o dönemde Balasagunlu Yusuf Has Hacip de Türk diline onun gibi büyük katkılarda bulundu. O yalnızca dilci değil, aynı zamanda bir haritacıydı da. Onun daha sonra bir de dil bilgisi kitabı yazdığını duymuştum.
Kusura bakmayın Burhan Bey. Ne olduğu belli olmayan bir kitaba öyle avuç dolusu para veremem ben. Kurumun parasını siz söylediniz diye öyle keyfi saçıp harcayamam.
Girin.
İyi günler Ali Emiri Bey.
Oo Burhan Bey, hayırdır? Sizi görmemizi neye borçluyuz acaba?
Elime çok kıymetli bir eser geçti. Sahipleri satmak istiyorlar. Ama size göstermeden bunu satmaya kıyamadım Ali Emiri Bey.
Ver bakalım. Aman Allah'ım, bu gerçek olamaz. Bu olsa olsa bir düş olmalı. Yıllardır böyle bir eserin varlığını öğrendiğimden beri hep onun izini sürdüm. Demek ki doğruymuş.
Sizin böyle bir eserin varlığından haberiniz var mıydı yani?
Evet, Bağdat'ta yıllarca görev yapmış bir halazademin oğlu, Arapça ve Türkçe bir sözlüğün var olduğunu, içinde 7500 Türkçe sözcüğün Arapça karşılıklarının yazılı olduğunu söylemişti. Bakın yazarın adı ve yaşamı kendi ağzından bu paragrafta anlatılmış. Vakti zamanında Kaşgarlı Mahmut kitabın orijinal el yazmasını Abbasi halifesine armağan etmiş ama bu kitap onun kendi el yazması değil. Ölümünden tam 192 yıl sonra Şamlı Mehmet adında bir hattat tarafından yeniden yazılmış tek kopyası. Türkçemizin de en değerli el yazması ürünü. Söyle bakalım Burhan Bey, buna ne istiyorsun?
Ben istemiyorum efendim. Sahipleri 60 altın istiyor.
60 altın mı dedin? Ama bu çok para.
Öyleyse ben gideyim. Bunu alacak birini bilirim.
Aa, Burhan Bey sen şöyle bir otur, sana bir kahve söyleyelim. Ben şimdi gelirim. Ne pahasına olursa olsun onu dışarı bırakmayacaksın. İyice anladın mı beni?
Siz hiç merak etmeyin amirim, bırakmam.
Ya efendim, sizden bana biraz borç vermenizi rica edecektim.
Ne yazık ki şu aralar ben de biraz sıkıntıdayım.
Cemil Bey, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Yaptığınız bu iyilik inanın karşılıksız kalmayacaktır.
Aşk olsun Ali Emiri Bey. Kapıyı üstünden kilitleyip gitmişsiniz.
Kusura bakmayın. Sizin gitmenize ve bu kitabın başkasının eline geçmesine izin veremezdim. Bu kitap artık Fatih Millet Kütüphanesi'nin malıdır.
Nasıl yani?
Buyurun beyefendi, işte 60 altınınız.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kaşgarlı Mahmud 1071 ile 1077 yılları arasında Bağdat'ta yaşadı. Daha sonra memleketi Doğu Türkistan'a geri döndü. Ve 1090 yılında da doğduğu kent Kaşgar'da gözlerini dünyaya kapadı. Bugün mezarı Kaşgar'a 35 kilometre uzaklıktaki Azak köyündedir.
Bugün meraklıları Kaşgarlı Mahmud'un bu ünlü eserini kitapçı raflarında bulup edinebilirler. Bu her Türk'ün evinde bulundurması gereken bir başyapıttır.